Sizin en çok sevdiğiniz seriye devam. Önceki önerdiğim laptoplardan sonra bu videodakiler de tam size göre olacak ve fiyat performansa devam edeceğiz. Böyle uygun fiyatlı ve parasının sonuna kadar hak eden laptopları size göstermeye devam edeceğim. Abone olup bildirimleri açarsan bana destek sağlamış olursun. Videoyu beğendiysen de beğeni atıp yorum da atabilirsin. O zaman video. Evet beyler. İlk laptopumuz H P Rebake. Bu laptop iş ve düşük donanım isteyen oyunları oynamak için. Yani nasıl? Böyle ofis işlerinizi yapacağınız, internette falan takılırken hızlı, işlerinizi yaparken böyle yazı işlerinizi, genel Excel falan o tarz işlerinizi, bilgisayarda gezinmeler, ofis işlerini yaparken rahat etmeniz için ve LOL, Metin iki, C S G O gibi böyle DirectX dokuz ve DirectX yedi oyunlarını oynamak için ideal bir bilgisayar. O oyunlarda hiçbir sıkıntı çıkarmaz, oynatır. Özelliklerine bakalım. sekiz gigabayt RAM mükemmel. beş yüz on iki gigabayt S S D, daha ne olsun. Full H D ekran, bu da çok güzel. Hem film falan da izlenir, güzelce takılınır. İncecik kalem gibi laptop. İşlemcisi zaten bunun olay. Ben aslında bu linkleri birkaç gün önce almıştım. Videoyu şimdi çekiyorum. Linki aldığımda altı buçuk falandı. Hatta web siteme koydum. Web siteye gitmek için aşağıya linki bırakıyorum. Ya da siz moon's crows nokta com yazın, direkt gidersiniz. Orada da böyle yazılı şekilde özellikleri bilgisayarların yazıyor. Daha detaylı incelemek isterseniz web sitesine gidebilirsiniz. Oraya koyduğumda altı buçuk falandı. Şimdi linkleri açtım video çekmek için. yedi bin seksen lira olmuş. Ya kardeşim nasıl bir fiyat oynaması bu? Her gün her saat fiyat mı oynar? H P Victus. Bu çok güzel bir laptop. Hem güçlü bir işlemci, güncel bir işlemci. Hem RAM'i yeterli, iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var. Buna ek alan gerekebilir. Evet, bir yerde tırtlayacağını düşünüyordum zaten. Bu laptop donanımlarına göre bir tık ucuz geldi bana. Yeterli alan koymamışlar. iki yüz elli altı gigabayt da ilk baş için yeterli ama buna ek alan M iki S S D'ler takılınabilir. Normal hard disk takılır mı bilmiyorum. Onu firmayla görüşmeniz gerekiyor. Laptop çok güzel. Hard disk ya da S S D onu halledersiniz. Alan konusunu geçiyorum. Bu donanımları nereye sokmuşlar onu anlamadım. Bu kadar ince, güzel duran bir laptop nasıl bu özelliklere sahip olabiliyor? Bir de soğutması nasıl acaba? Laptopun Ryzen beş beş bin altı yüz H çok güçlü bir işlemcisi ve güncel işlemcisi var. sekiz gigabayt RAM'i var. iki yüz elli altı gigabayt S S D. LOL oynayayım falan, Metin iki oynayacağım falan derseniz iki yüz elli altıda Windows kullanırken yeterli ama fazla fazla oyun oynamak istiyorsanız bu kartla da oyun oynanır bu arada. bin altı yüz elli Full H D ekranı var. Bunun alanını arttırmanız gerekiyor daha çok oyun oynamak için. M iki ile ya da başka bir çözümü varsa firmayla konuşmanız gerekiyor dediğim gibi. Özellikleri çok iyi ve özelliklerine rağmen kasada falan herhangi bir bozulma, kalınlık falan yok. Çok güzel duran bir laptop. Full H D ekranda mis gibi oyun oynayabileceğiniz, iş yapabileceğiniz, edit işlerini de yaparsınız. Photoshop, o, bu, cart, curt tüm işleri yapabilirsiniz bunda. Güzel bir laptop. Geldik diğer krala.
Acer Nitro beş ya da beş. Bu laptop görünüşü gene ince duran, donanımlarını varsayarsak çok ince duran, görünüşü falan tam oyuncu laptopuyum kardeşim ben diyen bir laptop. Kırmızı siyah olması falan çok iyi. Klavyesinde R G B de var galiba. Soğutmalarını bunun görüyoruz. Diğer laptopun bu kadar büyük kasası yoktu. Gene de kasası derli toplu, böyle çok kalın bir laptop değil. Bunun da depolama alanı iki yüz elli altı gigabayt S S D olarak geliyor. Bunun arttırılabilir. Çünkü kasası büyük. Orada sıkıntı yok. Bunda Intel Core i beş on bin üç yüz H var. Gene güçlü işlemci. Güncelin bir alt nesili on birler çıktı. Olsun. Çok güçlü bir işlemci gene de. sekiz gigabayt RAM. RAM takma yerleri de vardır bunun ekstra. Diğer laptopun da vardır. Ekstra RAM takmak isterseniz takarsınız. Ekstra olarak G T X bin altı yüz elli Ti var. Ekranı Full H D. Bir de ekranın ek özelliği var. yüz kırk dört hertz ekranı var. Bunda C S G O böyle F P S oyunlarında falan kart da güçlü zaten. Ti versiyonu. Akıcı akıcı. Tam bir F P S oyunu canavarı bilgisayar bu. Görünüşü falan da on numara. Diğer laptopun soğutmasını dert ederseniz bunda dert etmenize gerek yok. Soğutma alanı da geniş. Soğutma konusunda da sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bakın bunda güzelliğini bozmak istememişler. Çok iyi tasarlamışlar. Soğutma alanı gözükmüyor bile. Bunda da varmış soğutma alanı. Evet, bu laptopta yüz kırk dört hertz ekranıyla ve G T X bin altı yüz elli Ti ile farkını koyuyor. H P Gaming Pavilion. Bu özelliklere sahip diğer laptopları da gördünüz ama böyle ekstra ekstra koyuyorum ki diğerlerinden farklı versiyonlarını koyuyorum ki bunlar stokta kalmazsa siz de diğerlerini alabilin diye koyuyorum böyle. Bunda da Ryzen beş beş bin sekiz yüz H var. Bu da güncel Ryzen'ın en yüksek versiyonu. Ryzen dokuzları saymazsak. Ryzen yedi en yüksek versiyonu ve en güncel versiyonu şu an. beş bin sekiz yüz H. Çok güçlü bir işlemci. sekiz gigabayt RAM yeterli. bir terabayt hard disk ve iki yüz elli altı gigabayt S S D. Mükemmel. Bunda ekstra sadece istersen RAM takarsın. Alanı gayet yeterli. S S D'si de gayet yeterli. Bir de bunda G T X bin altı yüz elli Ti var. Full H D ekranı var. Daha ne olsun. Bu işlemciyle bu ekran kartı canavar gibi çalışır. Tüm oyunları oynarsınız. Sıkıntı yapmadan bin seksen p'de. Edit işlerini falan da işlemcisi sayesinde çok hızlı yapar. Genel kullanımı hızlı olur. Gayet alınabilir bir laptop. Bunu da eklememin nedenleri bir, Ryzen yedi en güncel güçlü işlemcisi olması. Hard disk S S D'si direkt olması hiç uğraştırmadan. Bunlar. Diğer özellikleri zaten olması gerekenler. Bir de böyle bir versiyon var. Asus R O G Strix G beş yüz on üç bilmem ne bilmem ne bir sürü kod. Ben aşağı yorumlara linkleri koyacağım zaten. Asus'un diğerinden farkı ne? Fiyatı düşük fark ettiyseniz. İşlemcisi bir alt nesil.
Ama gene en güçlü versiyonu. Arada çok bir fark olacağını sanmıyorum. Fark olur elbet ama bu işlemci de öküz gibi güçlü. Bu işlemci de bayağı bir güçlü. Hem de beş yüz on iki gigabayt S S D'si var. Bence yeterli. Ama böyle hard bayağı bir oyun oynayacağım ben kardeşim dersen o zaman hard disk takman gerekiyor. Bir şekilde S S D ya da hard disk takman gerekiyor. Bu S S D'ye neler sığar? Hemen sayalım. Bir G T A beş, iki üç tane LOL, C S G O tarzı oyunlar. Bir tane de Bannerlord koy. Bir de Windows olsun, sığar rahatlıkla. Hatta bayağı bir alanda kalıyor. Gayet yeterli bir alan bence ama bunlar renkler ve zevkler gibi tartışılmaz. Ben daha çok alan istiyorum dersen senin bileceğin iş. Fiyatına göre on numara bir laptop çünkü yüz kırk dört hertz ekranı var. Gene bir F P S oyunu canavarları için mükemmel bir bilgisayar. Hem de işlemcisi çok hızlı. Ekran kartı da bin altı yüz elli, alıştık zaten biliyoruz. Olması gereken. Ekranı Full H D. Buna bin dört yüz kırk ekran olmaz zaten. yüz kırk dört hertz bin seksen p ekranda akıcı F P S oyunları oynayabilirsiniz. Adamları önceden görür, hile gibi vurursunuz. Hem de aşırı cool laptop. R G B klavyesi ve kasası, şekli şemali gayet cool. Zaten F P S oyunu koymuşlar. Bak yüz kırk dört hertz ekran ya. Ulan siz yok musunuz sizler ya? Bak burada da öyle. Bu ne kardeşim, fiyatlar ilerledikçe düşüyor demeyin. Ben bu linkleri not defterine kaydetmiştim. Oradan kopyalayıp bakıyorum. H P Pavilion Gaming. Bu çok güzel bir laptop bak. Bunda hiçbir şey almazsın da. Her şeyi tamam bir oyuncu laptopu. Ve fiyatı da diğerlerinden daha ucuz. yüz kırk dört hertz ekranı yok, o ayrı. Ama gene de dolu dolu bir oyuncu bilgisayarı. Çok güçlü ve güncel. En güncel işlemci var. i beş on bir bin üç yüz H. on altı gigabayt tamam. Daha RAM almazsın. on altı gigabayt her türlü yeter. beş yüz on iki gigabayt S S D. Bence alan da kafi. G T A falan her şeyi yükledim mi zaten birinden mutlaka sıkılman lazım. Gene de karışmıyorum. İsteyen daha fazla alan da ekleyebilir. Gördüğünüz gibi geniş kasası var. Buna S S D ve M iki her türlü ekleniyordur. Geniş kasası var dediysek de çirkin durmuyor tabii ki. Tam bir oyuncu laptopu. Bu işleri falan saymıyorum artık. Zaten onları her türlü bir segmentten sonra yapmaya başladınız. Her laptopta, gösterdiğim laptoplarda. Ekstra ekstra saymıyorum. G T X bin altı yüz elli var. Zaten olması gereken ekran kartı var. Bunu neden seçtim? on altı gigabayt RAM'i, Core i beş on bir bin üç yüz H, en güncel, en güçlü işlemci, beş yüz on iki gigabayt S S D'si olduğu için. Yani buna da ellemezsin. Al kullan. Hem de fiyatı diğerlerine göre daha uygun. Önceki ikisine göre. Artık böyle parası olanların konuşacağı bölüme geldik. Gene bu fiyatlara göre en iyi donanımlı olanları seçmeye çalıştım. Ve alınıp memnun kalınanlardan seçmeye çalıştım. i yedi on bir bin sekiz yüz H en güncel, en güçlü. Bu arada en güçlüsü i yedi versiyonu çünkü. Gördüğünüz gibi öne çıkan yorum, çok beğendim, hiçbir sorun çıkmadı yazmış. sekiz gigabayt RAM buna bir tık az olmuş. Bunu arttırabilirsiniz. Çünkü bu özelliklere sekiz gigabayt yakışmamış. beş yüz on iki gigabayt S S D Kafi bence. Ama gene de arttırabilirsiniz. M iki S S D, normal S S D, hard disk mutlaka takılınabiliyor olması lazım. Çünkü kasası çok büyük. Her türlü takılıyordur ama siz gene emin olmak için üreticisine, firmaya sorabilirsiniz. R T X üç bin elli var. Bunda bir de yüz kırk dört hertz ekran olsa süper olur. Bu ekran kartını takmışlar. O da olurdu. Böyle mükemmel olurdu ama yok. Full H D ekranı var. altmış hertz büyük ihtimal. Evet, burada belirtmemişler. Büyük ihtimal altmış hertz. Gayet yeterli. Hiçbir oyunda bin seksen p'de takılmayacağını biliyorsun. Her oyunu böyle full ayarlarda rahat rahat oynarsın. Tüm işlerini hızlı yaparsın. Edit işlerini vesaire hiç aklına takılmadan üç D tasarım işlerine falan bile girebilirsin bu laptopla. Oyun yapma falan cart curt o işleri de yapabilirsin. Gayet iyi alınabilir bir laptop. Bu da listenin son ürünü. İstediğimiz her şey var olarak geliyor. Bunu aldığında laptopa daha bir şey eklemiyorsun. Hem de mükemmel şekilde oynuyorsun. Acer Nitro beş N beş yüz on yedi tire kırk bir. Tüm ismini de okudum size. A M D Ryzen beş bin sekiz yüz H var. Edit için ve oyun oynamak için en üst düzeylerde oynarsın. Hiçbir sıkıntı çıkarmaz. on altı gigabayt RAM'i var. Gayet yeterli. Hiçbir ekleme yapmana gerek yok. beş yüz on iki gigabayt S S D. Daha fazla eklemek istersen her türlü ekliyor olabiliyor olman lazım. Kasa çok büyük. Her türlü ekleniyordur. Gene emin olmak için bunları sorun. R T X üç bin altmış. R T X'i de artık açıyorsun yani. Bu fiyata gelmişsin, R T X'i anca açıyorsun. Oyunlarda R T X özelliğini, Ray Tracing özelliğini açabiliyorsun. bin dört yüz kırk hertz ekranı var. F P S oyunlarında maksimum F P S, maksimum akıcılık, çok hızlı bir şekilde oynarsın. Tüm oyunlarda yüz kırk dört hertz'i kullanırsın. Görünüşü nasıl? Görünüşü aşırı kalın değil. Klavyesi R G B. Dizaynı falan da cool. Beğendim. Oyuncu laptopları kalın olur denir ya. Bu fotoğraftan mı böyle acaba? Bakın şuradan gördüğünüzde çok kalın gelmiyor bana. Gene bir tık kalın olması lazım. Bu şekilde olması lazım. Çünkü donanımlar bir şekilde soğuyacak. Onun altında neler var neler. Bir sürü hat var. Soğutma hatları. Onlar da olmak zorunda. Evet, listemiz bu şekildeydi. Listeyi beğendiysen, laptopları beğendiysen abone olup bildirimleri açabilirsin. Videoyu beğeni atabilirsin. Alım yaptıysan yorumlara yazmayı unutma. Diğer arkadaşlar da sizlere soru sorabilir. Nasıl, beğendin mi falan diye sizden bilgi almak isteyebilir. O yüzden aldığınızda yorumlara yazın. Bir de alırsanız benim linklerimi kullanın. Ufak da olsa bana destek sağlamış olursunuz benim linklerimi kullandığınız zaman. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürük.